Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte hurma çekirdeklerinden kahve yapacağız. Hem çok aromatik olacak, hoş kokulu olacak, hem içimi çok hafif olacak, hem de kahveyi seven ama kafein tüketmek istemeyenler için kafeinsiz bir kahve alternatifi olacak. Bir süredir yemiş olduğumuz hurmaların çekirdeklerini biriktirdik. Öncesinde iyice yıkadık, dışarısındaki meyveden arındırdık ki kavururken yanmasın. Sonra da kuruttuk. Şimdi bir kavurma işlemi yapacağız. İstiyorsanız fırında da kavurabilirsiniz ama tavada kavurunca daha kontrollü oluyor, yakmamış oluyoruz. Şimdi şöyle tavada rengi biraz dönünceye kadar, güzel kokular gelinceye kadar kavuruyoruz. Hurma çekirdeklerimizi 5 dakika şöyle tavada kavurduk, rengi değişene kadar. Şimdi sıcak sıcak blenderımıza ekliyoruz. Ve şimdi toz haline gelinceye kadar blenderdan geçiriyoruz. Evet, hurma çekirdeklerimizi blenderdan geçirdik. Daha sonra da iri parçaları süzgeçle süzdük. Bakın şöyle rengiyle, kokusuyla, dokusuyla birebir filtre kahve görünümünde. Kesinlikle ayırt edemezsiniz. Ama tadı biraz daha hafif oluyor. Kafeinsiz kahve tüketmek isterseniz muhakkak bu tarifi deneyin. Veya kahvelerinizin kafein oranını azaltmak için ve aromalandırmak için de filtre kahvelerinizi karıştırıp kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle kahvemizi ilave ediyoruz. Üzerine sıcak suyumuzu da yavaş yavaş gezdirip tıpkı filtre kahve demler gibi bu şekilde kahvemizi hazırlıyoruz. Evet, kahvemiz içmeye hazır, dumanı üzerinde. Size şöyle yakından da göstereyim. Bakın normal kahveye göre biraz daha kızılımsı bir rengi var. Şimdi şöyle bardağımıza da alalım. Kokusuyla tıpkı kahve gibi. Şimdi şöyle sizler için bir tadım da yapayım. Nefis, çok daha hafif içimli, filtre kahveye alternatif olabilecek bir tarif. Afiyet olsun.